500 alınca.
Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar beni durdurmadı Leyla Sultan.
Yimliğe gidelim dedim.
Öğlenleyin şeyden getirdim bunu o.
Sanki tarlalarda yimlik dolmuş gibi geliyor içimden, vardık mı bir şey yok, bulamıyoruz.
Ne onun adı? Camiden aldım geldim. Bunun komşunun motoru oğlu götürmüş. Bizi bir aldılar. Gittim aldım geldim. Hayata inmedim, çitliğe gitsek dedi.
Hemen de her ön benim gibi kafamız aynı.
Çıtlığımız da bittiydi.
Hemen giderek biz herifine avrat.
Biz yimliğe de gittik ama yimlik bulamadık arkadaşlar bu sefer.
Koyun otu düşürdük. Marul düşürdük Allah'ım. Kış çıtlığı düşürdük seyircilerim yok vallahi. Çıtlık neyim yok.
Bize yeşillik olsun da.
Ama koyun otlar taze.
Evet, tarlanın kenarında çıkmış bunlar. Bayağı gittik. Acıgöl'e yakın gittik ta. Acıgöl'ün sınırına bizim sınırı da var. Tavra vardık. Tarlanın içinde bir tane yimlik yok. Ya anneme diyorum. Çıkmamış daha doğru oğlum diyor.
Çıksa he belli olur canım.
He.
Tarlanın birinde olmasa birinde yine olur.
Hiçbir tarlada yok.
Nasıl yimlik düşürdük biz.
Bunlar da şu iş içinde birkaç tane bulduk. Bunlar da eski giden senekiler. Yolun kenarında bulduk onları da. Hozan'da. Bugün menümüzde arkadaşlar balık var. Bir de ben tatlı yapacağım. Ne tatlısı o? Til kadayıf tatlısı yapacağım.
Kim kadar.
Hiç tatlı yemedik. Kaç gün oldu oruç? 16 mı 17 mi oldu? Bugün bir tatlı yapalım. Bugün Hasan yok. Aslında bugün başka bir şey pişirecektik. Hasan Gül olmayınca bir de onu işitmeyelim dedik.
Olmayınca pişirmedik yani.
He. Bunların da şeysi var diye. Onlar da bugün Aksaray'a gidiyormuş davete. Arkadaşlarına. Biz de bugün
Biz de bir yıl vurur gider ikinci. Allah nasip ederse.
nereye gidecek kız?
Rahmetin uğruna yoklar gelir ki.
Motoruna.
Dermangil orada ya he.
Motoruna üşür, hava soğuk.
Derman burada.
Naile diyelim alsın. Şimdi.
Ne mi?
He.
He.
Oradalarsa biz de aldırıp gider konuşuruz.
Oraya gidecek dedi derman.
He.
He?
Biz de aldırıp giderik o zaman diyorum.
He.
O zaman sen onu şişsen gayret saat 6'ya geliyor.
Neydi? Bunu ben ayıklayamam ki yarın da kalır. Benim Kur'an'ım var.
Oraya götür, orada ayıtlan derman ile.
Ne mi? Oraya mı götürelim?
He.
Derman da.
Seni daha sonra ayıtlan bekten sonra Oraya salacak kadar ayıtlanıyor.
O zaman iyi olmaz ki hepsini ayıtlamayınca.
Değil mi?
He, karışık olmayınca ne yeri? İyisi de var, kötüsü de kötü kötü. Sen pişirsen balığımızı ben ayıtlasam da. İyi, oraya şey koy. Ben un getiririm sana.
Hadi bakalım.
He, bunu ayıtlayayım da temizleyeyim.
Bak ya, İş yine bana kaldı arkadaşlar.
Bir ekmek sulayayım. Bir ekmek sulayayım.
İş yine bana kaldı.
Sana kalacak tabii.
Bana su koyalım dik su koymadık. Bari unuttuk şeyi.
Daha kaynıyor suyuna koyur. Oraya koy istersen. Oraya koy istersen. Bunu kapatalım.
Çaydan o suyunu mu?
İnip de bunu yatar, şey yatar.
Ha. O zaman balığımızı onlara koyduk arkadaşlar.
Şunu da çaydanlıktan dökülür.
Evet arkadaşlar. Leyla Sultan balık işini hallediyor. Ben pişireceğim. Hamza gelmiş. Hamza'ya biraz patates vereceğim.
Paketin de ufağı kaldı içinden irilerine seçin bari.
Balığı pişirecek. Orada beraber yiyecek. Elmas gibi orada pişirir. Sen konuş bari.
He.
Seyircilerine.
Seyircilerim, seyircilerim. Yorulduk geldik herifine ta şeye gittik. Ve oraya Çukurören'e gittik. İmlik aramaya. Benim gibi deliler yol kocadırmış. Vallahi billahi hiçbir şey bulamadık, geri geldik. Dolandık dolandık geri geldik. Hiçbir şey yok. Hey!
Evet açık değil.
Açık açık ekmek suladım.
Değil mi?
He.
Tamam o zaman gel bak o zaman.
Elmaslar da bizi çağırıyorlar. Gelin burada yiyelim diye. Biz de balığımızı pişirelim. Ondan sonra hepsini bir yiyelim dedik. Öylece koyduk bari. Bir yandan çıtlığına, bir yandan ekmek sulayayım. Her işi bir görüyor bari. Allah'a. Tavukları tıktım. Yüksel de bir somun aldı geldi. Elmaslara çıtlığı ayıtlattırım havayla elmasa. Dermangil'in yanına kaçacaktık. Onlar gelmişler, onların yanına vardık. İyi, işimiz rast geldi. Bunu ben dışarı atayım gelip. Öbür mü lan?
He götürüyor. Yeni almış.
Dolduraydın iyisinden.
Yeni almış yeter diyor ona.
Değil mi?
He.
Dolduraydım diyor da yeter tabi diyor. Paketi taş olsun.
Evet arkadaşlar şimdi şuradan
Var.
tava çıkaracak. Hangi tava çıkarsak ki?
Balığımızı pişirelim de öyle gelelim.
Gel hangi tavayı çıkarsan çıkar bari.
Hemen varayım.
Şu büyük tavayı çıkar da. Şuna da su koymuş, şuna gitmez mi suyu?
Ona değil, ona yumurta börtlü.
Ha baş.
Ha o değil le.
Küçük değil mi? Küçük.
Yumurta börtlü demiş şu he ya.
Küçüğü.
Buna koyur. Orada çaydanlıkta kaynayanı koyur.
Şu büyük tavayı çıkarmayayım. Balık tavası dedim o yukarıya koymuşlar, orada kaldı. Onu hiç indiremezdik. Bir suyu sonra alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, yalan dünya var. Bizi uğraştırıyor bir şey yok. Allah. O yağsıyla kendisi kızar. Hem pişer hem şişer.
Şu suyu yeter herhalde Leyla.
Yeter. Koy oraya kaynasın ha. Kaynadıktan sonra şekerini at koyulaşsın.
Şu mu açayım? O yüzden şu mu koydum?
Kıy daha onu.
Şu.
Ha.
Bu kapağı yok muydu?
Var.
Oğlum bu dört tane var. Bu tava, büyük tava yok muydu? Tek bu tava var ya şöyle o tava ne ettin de.
O ta yukarıya koymuştuk onu hiç indiremem.
Hangi yukarı?
Ta şu oraya koymuştuk.
Allah Allah.
Kaldırmıştık. Hey kızlar kaldırmışlar.
Onu da şuraya yapsaydık.
Bir tane mi?
He. Bu üç tava ne bu?
Bir daha var işte. Ha. Şurada var bak. Azıcık küçük de olsun.
He, onu da koy.
Elim diyeceğim hazır olacak.
Koydum doğru.
Azıcık yağ bak. Ağzını kapama.
Sen.
Azıcık yanmasın. Çıkarınca bir daha koyacağım. Tamam.
Hı.
Döşeyelim ondan kavrulsun.
Bu da şu ikinci mi?
İkinci.
Açık mı dursun bari?
Dursun.
Çıtlık ayıtlayacak arkadaşlar.
Çıtlık ayıtlayacağım, yükselebileceğim seyirciler.
Çıtlık.
Benim işim var. Önemli ya çitlığım.
Abim yarın annemi getirmeye gidiyormuş arkadaşlar. Amasya Merzifon'a. Ona da biraz çıtlık saracak.
Bacıma, kardeşime. Geçen dedik ama yemlik bulamadık. Bunu da bunu gösterdik.
İmlik yok, imlik yok.
Olsun olsun dedi. O da sever koyun çitliğini.
Hah, onu da oraya koy. O da orada bitsin, tamam.
Oğlum şu yanda o, ötekinde yanıyor, şu yanda o.
İkinci yanar, he, o yanacak. Hangisi yanacak ya? Ha, hepsi senin olsun, gidiyorum ben.
Bu da kaynadı kız.
Kaynasın şeker at ona.
Kesin mi?
Yo yo, at şekerini, şekerini at.
Ha şekerini unuttum. Şekeri nerede?
Yanında burada. Kaynayacak tabii, şeyini kaynamayınca şeker olur. Dur bakalım, önce ölçmeden ne diyelim.
Düşmeden mi?
Şunun yarısını döktük mü yeter. Şeysiz.
Tatlı olsun, tatlı olsun bu.
Şeker ızamı şey ama kaydederiz.
Tamam. Bunu karıştıracağım mı yok böyle mi böyle?
Taşlama öyle açık dursun ağzı.
Tamam.
Karıştıracağım, şekeri gitsin. Tabanına çökmez.
Ben bunu şiirken keserim, ondan sonra döndürürüm şişini.
Kaşığıyla karıştırayım. Balığı mı?
Bunu ağaç kaşık burada mıydı?
Hep orada karıştıklarım. Hem orada, orada mı orada?
İkisini döndürürüm şöyle arkadaşlar ağaç kaşığına. Bugün arkadaşlar hava sabahları iyiydi. Şimdi atıştırıyor, yağmur yağıyor, rüzgar esiyor. Aşağı esiyor. Hatta zobayı yakmayalım dedim. Belki içeri tüterse dedim. O da tutmadı Allah'tan. Bu balığıyla soğan'a gider arkadaşlar. Salata yapacaktım da salatayı da belki elmas gibi yapar. Bugün hava yine oradalarmış elmas. Biz de bunu pişirelim, oraya gidelim dedik. Orada beraber yiyelim dedik. Elmas da sever herhalde bu balığı. Derman daha çok sever de. Ha, elmas da sever. Elmas da alıyordu bu balıktan. Şöyle gevrek ne lazım pişireyim. Bu kadayıfın da suyu biraz soğuması lazım, ılıması lazım. Sıcağına iyi olmaz arkadaşlar. Bunlar karıştırmayayım zaman yine. Şöyle şekerler dağılsın. Ha. Suyu da çok olmuş bayağı da.
Bunun başı yokmuş ya. Bunu bakayım bir altına. Daha düşmemiş. Bizim oralarda ne var, ne yok arkadaşlar. Oruç nasıl gidiyor? Kaynadı kaynadı, lokur lokur kaynadı. Evet arkadaşlar, şöyle balığımızı kızarttım. Tavasını. Ondan sonra içine yağ süzüp öbürü de kızarıyor. Bunu bakayım yanmasın, göndereyim. Böyle döndürdüm bunları da. Bunun bayağı yağsı çok olmuş. Bunu da çevirdim arkadaşlar. Şimdi şu balığı düzeceğim. Arkadaşlar balık işi benden sorulur. Anlattım bir sefer bizim askerdeyken böyle komutanı vardı. Belki de anlatmıştım da. Elim yandı. Yağ anladı. Sıçradı. Balık oldu mu? Oğlum lan sen iyi balık pişiriyorsun la dedi. Kulağı çınlasın. Ölmüştür şimdi ya belki de Allah rahmet eylesin öldüyse. Kendisi Muğla'lıydı.
Bir tava daha olur herhalde. Hı. Bu da bir tava olur arkadaşlar. Bunun altını geri yakayım. Hı, şöyle. Elimi de yıkayayım. Elimi biraz un değdi. Bu balık yufkayla gider. Yanına da soğanı kıracağım. Eskiden bizim buranın kendi balığımız vardı arkadaşlar. Bizim buranın çoğu suydu. Her taraf gölüydü. Palamut aynı böyle böyle olurdu ama çok güzel lezzetli bir balığı olurdu. Şimdi avca dedik. Avcana beraber biz yedik. Onu ayıklamadan böyle. Ama çok güzeldi. Böyle şişli, temiz su balığıydı bizim buranın. Bu da güzel. Bu balık da güzel. Lezzetli. O zaman balığımız piştiğinde tatlımızı yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Suyunu dökerken. Evet arkadaşlar, şöyle şeyimiz, balıklarımızı kızarttım. Bu tatlının suyunu da kaynattım. Soğuyacak. Elmas geliyor şimdi. Elmas geliyor, bizi götürecek arabana. Orada beraber yiyecek. Şimdi biraz daha sıcak bu. Biraz daha ılıması lazım. Elini yakar. Hamur olmasın diye. Bunu da orada yapalım. Yemekten sonra girek. Elmas da gelsin. Leyla Sultan da çıtlığı ayıtlayamadı. Çıtlığı da oraya götürecek. Çıtlığı da mı orada ayıtlayacak?
He.
Çıtlığı da mı orada ayıtlayacak?
Şimdi kadehi koydum. Oldu mu? İçine koydum.
Ha, iyi. Elmas da geliyormuş lan. Karanlığı diyorsun ki bari ama.
He.
O zaman balığı boşaltıyor musun birine?
He, birini boşaltıyor.
Ekmeğimizi de aldık. Hatta fazla aldım ekmeği ben. Bugün Hasan de yok. Kalmasın orada yiyelim. Kendimize bir buçuğunu koyduk. Onu da sahurda yiyecek. Bu balığı da boşaltacak bir tepsiye.
He.
Şu. Bunlar da gayrı gelince yıkayacak.
Gel yıkarız.
O zaman bakalım videomuz ne gösterecek. Neyse şunu da boşalsın da. Sadece un dökmüşsün.
Ağrı kesici alsan bana yoksa boynum pek ağrıyor. Şey dedim orada yudum.
Var. Ben Leyla'ya dedim ki bu balıkları şireken az az koydum.
Bunlar gelince yıkar.
Daha değil mi?
Onu da koydum seni. He. Sonra kadar sen deyince hep geri şey ettim ya. Güzel.
Şuna bak hele. Orada doluyor.
Bizi doldurur Allah doyurur.
Balığı çıkla çıkla yine yenir yani böyle et yemeksiz.
Yerik.
O zaman bakalım arkadaşlar videomuz ne gösterecek.
Paket paket yerik, paket paket yerik.
Hamza Çalların orada.
Hı.
O zaman görüşmek üzere.
Poşet parmağına bakma hele bir.
Ne yapacağım poşeti ya?
Şunu öyle koyuyorum içine diye.
Poşet yok ki.
Yok lan.
Poşette at yok, şey yok. Götür bir şey olmaz ya. Sen kaç dakikada yola gideceğim de.
Bir şey var.
Ne var?
Daha su alınacak.
Su mu?
Suyu. He.
Ne suyu kız?
Şunu hadi.
Ha. Suyu da ondan götürecek şimdi.
Hadi. Kes.
Evet arkadaşlar. Elmas geldi bizi almaya kaldı götürüyor.
Motorla gidelim diyeyim baban. Elmasım gelmesin.
Yok canım, soğukta niye gidiyorsunuz?
Motorla nasıl gidecek soğukta
Araba nem olmasa da.
Şey araba var da şey.
yağmur atıştırıyor. O neydi kız?
<laughs> Kapımın kilidi.
Kapın kilidi mi?
He, para alıyorlar arkadaşlar. Vallahi insanlar çok üçkağıtçı olmuş. Yaptık diye para alıyorlar, yapılmamış bir kapı. Şimdi arabayı verdim. Bu şeysini bir şey çekiyorlarmış. Ben bilmiyorum ismini.
Elmas bu senin araba mı?
He.
Bakmadın da dışına. Serkan'ın mı senin mi diye.
İyi, araban da hayırlı olsun.
Sağ ol.
Allah bir daha yaşatmasın.
İyi kızım güle güle bin inşallah diyemesin bir daha bir yerlere hiç.
Amin.
Allah
Bana 10.000 liraya patladı. Olsun canım sağ
Ya elmasım.
kimseye yaşatmasın.
olsun.
Olsun elmasım.
Çıkacağı varmış çıkmış.
Hadi sana olsaydı, hadi İbrahim olsaydı Allah'ım esirgemiş he.
Çoluğuma çocuğuma he bir şey olmasın da o param nasıl olsa bulunur ama sağlık bulunmuyor.
Cana gelmesin.
Tabii.
Ben söylüyorum her zaman hani rahmetli emmimi de şeyde kaybettik.
Bak bizim tanamız öldü mesela hiç yani. Allah'ım tek yavrularıma, her hüme, cümleyle her bizine arhabalarım zarar vermesin, onlar olsun, mal olsun yani.
Trafikte. Mesela amcamın canı sağ olsaydı ince kaç tane motor alırdı. O motor yine bulunur ama can bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden ben hiç gerçekten o an şoka girmiş gibi oldum. Yani nasıl oldu? Düz yolda ben bunu nasıl yaptım diyerek kendimi sorguladım sadece. Yani herkesin başına gelebilir.
O diyor.
İzleyicilerimizden de yazmışlar zaten.
Kaza geliyorum demiyor.
He, biraz daha dikkat edersin bu şeyden sonra. He, can sağlığı olsun diye takipçilerimiz de yazmış sevenler.
Tabii dikkat edeceksin canım.
Hadi iyi olsun, iyi oldu, daha da beter oldu diyenler de oldu tabii bunun içinde de.
Ya onu boş verin zaman.
Olsun, onlara boş ver.
Aynen. Olsun, canımız sağ olsun.
Onu he benim delik tarafına at kızım.
Kaldığımız yerden devam ediyor. Yani korku yok zaten. O an hiç nasıl yaşadığımı bilmediğim için korkmadım hiç.
Allah'ım ölüm zulüm vermesin, kurban olduğum Allah'ım cümleye.
Arkadaşlar biz şimdi Hamza'nın evine geldik. Hamza'nın Türkiye çalları.
Yollarınız da pek iyi babam.
Otoban, otoban.
Kurban olduğum otoban. Daha yeni yıkattım ben arabamı.
Otoban daha.
Böyle birinci viteste gidelim gayrı şey karınca ezer gibi. Çünkü babam şerbetiyle gidiyor arkadaşlar.
Abo dökülüyor şerbeti vallahi araba.
<laughs> Vallahi mı?
Esnafı bir elime benim verseydim.
Vallahi dökülüyor sana. Dur geçti gayrı bu var.
Sen onu koy eline belli öyle tut öyle öyle.
Esnaf baba.
Evet arkadaşlar şöyle tatlımızı da yaktık.
İnşallah dört dörtlük olur diye.
Şerbetini döktük ama daha da nasıl oldu bilmiyorum.
Ha, şerbet soğudu mu? Tam soğudu muydu?
He canım.
Değil mi?
Soğumaz oğlum şerbeti.
Yarım saat oldu herhalde.
Değil mi?
Kaynattım böyle.
Hava.
Üstüne şekerse.
Yemeği fırına sürelim mi şu benim yemeği?
Söyle.
He.
Şey sıcaktan erisin kaşarları.
He.
Dur mu babacığım?
Sen kim? Yalnız mı geldin? Kim var?
Kim yalnız?
Ben varım ya.
Sen.
Haviş var ya.
Yalnızım dostlar,
İyi?
Havayla geldik.
yalnızım dostlar.
Yok çocuğa gelmedim bir şey.
Ha ipuşum var. Bizim bugün demeci başkanlarımızın
Ayhan da şurada zaten.
Yiyeceğim var.
yiyecekleri var. Hepimiz davetliyiz. Biz de davetliydik de Haviş'ine gitmedik.
Maşallah ama yiyecek gibi o.
Teyze ne yapacağım bunu çıkarım size.
O ne ciğer mi?
Yok yok, kıpkırmızı getirdi baba bu. Hava yazdı.
Çok yakmışsın oğlum, ne etmiş?
Kuruttu. Yok yok.
Kurutma değil Yüksel baba, şey etler aynı şey gibi.
Zaten kapkaraydı.
Oynatmalı gibi zor pişti.
Baksana.
Ne camız eti mi?
Bilmiyor ne et olduğunu.
Vallahi ona benzer bir şey.
Ne eti mi?
Camız.
Nasıl etin? Kara etin işte.
He.
Öyle camız eti mi kesildi diye.
Adama ne dedim biliyor musun? Bir et yiyeceğim kardeşim dedim, bak benim dişim takma dedim.
Sen mi aldın onu?
He.
He.
Nereden aldın? Gulaş'tan.
Aç şöyle. Ben dedim bak, dişim kesmezse dedim, geri getirir atarım dedim.
Şeyde.
Hamza abi dur o zaman bir dakika. Hemen.
Hamza görüyorsunuz arkadaşlar, hazırlık yapıyor. Temizlik imandan gelmiş.
Tabii.
O zaman bakalım sonra da görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah hadi Allah'a emanet olun, sonra görüşürüz.
Hadi bay.
Bana pişirmesin. Dedim ki
Pişirdiniz mi bana da pişirdiniz? Allah Allah.
ama dedim size.
İyi biz de bizim de katkımız olsun diye.
Katkın mı? Bir şey pişirme çok dedik ama.
Oğlum biz bunları da sattı balığı malı.
Hı?
Şöyle tağın yapmışlar arkadaşlar. Cacık yapmışlar.
Hava sana yaptı cacı.
Cacık benim.
Bana pişirdiği var.
Eniştem ekmek almış yazık.
Ekmek biz aldık.
Soğumasın diye ettim.
Ana eniştem de almışmış. Anam da balık kızartmış.
Balığımız da burada arkadaşlar. Abo balığa.
Babam.
Ha babam kızartmış.
Balığı ben kızarttım Elmas.
Babam kızarttı kızım.
Örtelim de soğumasın.
Örtemiyor.
He.
He.
Kapıyı da örtelim nasıl soğuk geliyor ana.
He.
Tatlılarımız da var daha.
Tatlılar geldi arkadaş. O ne Elmas? Şey mi? Sütlaç mı?
Bir baba bu şey patates püreli, tavuk soteli, kaşarlı yemeğimiz.
Bu kimin tabağı?
Ne bunlar hep mi yiyecek?
Anneannemin tabakları.
Annemin de şey annene benim.
Oğlum acıkan doymam, susayan kanmam demiş ya.
Ben dedim hava ana da benim tabağımı aldı. Yok yok. Annemin aldı.
İyi.
Bu da hazır dolma soymuş.
Baba şu sizin olmasaydı bunlar iyi kararırdı.
İşte baba ben bugün acıdan gebereceğim vallahi bak. Bir şekilde bir şey oldu bana bugün.
Allah Allah.
Midemden şöyle sıkıyor da.
Bunlar hep kalacak çoğu bunun.
İnce elmas kalacak. Hiç kalmaz.
He.
Saat 6'da mı 7'de mi koyuyor?
Eti de siyah etmiş arkadaşlar, nasıl etmiş?
7'yi 10 geçti. Pek karaydı hiç.
Baba yakmadık.
Ben böyle et görmedim.
Et daha çok yumuşak. Görünüşü karaydı zaten.
Allah Allah.
Ben hiç görmedim ki öyle et, kapkara eti.
Ay.
Sen var sen de ben yerim.
Şimdi Rukiye ablamın ruhu dolanıyordur burada. O bizi izliyordur.
He.
Bacı ben diyorum anneme senin yerine ben diyorum. Anne hoş geldin ablamın evine diye diyorum.
O değil hava ekleyecek onu eklemeyecek.
O ayıtlan arkadaş o.
Ha. Yine değil kızım o da olmaz.
Biliyorum.
Aha bişim.
O tepside bir teyze bana.
Fırmamız var.
Öyle şey de elini yakma. Et mi kalmış orada?
Daha bir de patates kızartmışlar arkadaşlar.
Daha patates de var.
Evet.
Şimdi diyor da yemek hazırladınız değil mi tutuyorsun? Bize sana balık
Yok
Çok hazırlar.
pişirmedik ama niye pişirdin balığını geldin?
çok diyor.
Olsun balığımız da kalırsa yerik yine.
Ay biz de kalırsa yedik ya.
Balığı sahurda yiyelim ya.
Sevgili takipçilerim, ben selam vermeyi unuttum herhalde.
Balık.
He?
İyi mi?
Selamünaleyküm, babamın YouTube kanalına hoş geldiniz. Kafa göz benim şişmiyor bilmiyorum. İnce etmeyince de uykum geliyor. Bu oruç bana hiç iyi gelmedi vallahi.
Uyku hepimize geliyor da uykuda ne? Kolesterolüm çıkıyor, ne oluyor?
Baba Süheyla da aynıymış. Akşam böyle ettiriyorum. Allah seni elmas diyor. Öyle nasıl diyorum diyor. Açılmıyor gözüm.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz efendim.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Aleykümselam. Hoş bulduk.
Sevdalam gibi hasta.
Bugün bize sürpriz yaptı bunlar.
Kimle?
Allah.
Ekmekçiye vardım, bir ekmek alıyordum biliyor musun? Ekmek bir de dedim size 2-3 tane dedim şöyle yumurta aldan olsun dedim yani. Telefon geldi. Baba biz evde yiyecek mi? Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Biz seni yalnız bırakmayalım, yemek yapalım diye geldik. Ben dedim ki hava ben de gideyim o
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Biz de aradık
zaman.
He.
çıkmadın işte. Telefonu açtı.
Ben dedim eniştemle yiyelim, götürelim yemeklerimizi dedim.
O, şey dedim lan, telefon buradan işte Aşko'ya gitti.
Telefon Yüksel açtı çıkmıyor dedi.
He. Ondan sonra dedim buna
Ha, kendi geldi.
Ben pilavımıza.
ne yiyeceğiz dedim. Maha ne yiyecek? Üstüne çökelik yahut da sucuklu bir şey yapacak dedim.
Baba sen iki üç kere aradın ya açamadım. Açıyorum da kapanıyor.
Havan canı makarna istedi.
Ha bu açamamış ya, bu açamamış ya.
He.
Hasılı yani.
En son açtım.
Abi dedim gelin dedim. Biraz da et aldık.
Olsun balım bak oruçta her şeyi Allah
He.
Allah bereket veriyor.
bereket.
He.
Ey Allah'ım şeysine veriyoruz Allah.
Ne ye be?
Gerçekten bu bereket yani.
Sen benim pişirdiğim balığı gördün mü?
Sen pişirin baba, bunu pişirin.
Bak.
Araba lazım. Ah ah ah. Araba olsa.
Bir de fırına sürelim de ısınsın.
Soğudum ki.
Araba olsa iyi bir balığa gideceğim de.
Ben bir tutacak getirip öteleri çıkaralım.
Seninle beraber gitsek olmaz mı?
Yürü.
Abişir, sen ne iş koyuyorsun?
Hasan'la giden Hasan bak.
Diyor da, şey diyor hadi.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz şöyle hazır, balığımız. Ondan sonra burada kızartma yapmışlar.
Buyurun efendim.
Daha
Daha patates kızartmamız var da.
Patatesimiz.
Buyurun efendim.
Babacığım sen bana otur diyorsun bak.
patates kızartması da var arkadaşlar.
Buyurun efendim.
Ben böyle iş görmedim. Ne kadar yemek hazırlamışsınız ya.
Olsun bugün iyi oldu vallahi.
Estağfurullah.
Şunlar da tavuk soteymiş.
Ne varmış başka? Ne varmış ki?
Nasıl yaptı elmas?
Patates kızartması var
İlk defa yiyeceğim.
Ha.
en son.
Herhalde şunlar ne iş?
İlk defa mı yiyeceğim?
Samuray'la getir samurayı.
Baba şöyle bir aç, izleyicilerimiz bir görsün.
Ağzı tam doymamış sanmış ki.
Ne oluyor?
Elmas bunu da şey gösterdi mutlak bahane.
Aman ben diyorum anacığım orada.
Yo ya şey böyle şey yarış ya.
Bak bunun içi hep tavuk sote. Yemek. Böldüm ama babamın şişinde görün diye. Ama lezzeti gerçekten enfes yani.
He.
Biz çok sevdik.
Üstünde de şey ne mi? Pindi.
Kaşarla patates he.
O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım suradan hiçbir şey eksik gitmesin.
Amin cemi cümleme, cemi cümleme
Amin.
Allah'ım olmayanlara da versin kurban olduğum Allah'ım o.
kurban oldum. Amin, amin, amin.
Allah'ım Gazze'dekilere de yardım etsin.
Evet.
He.
Onlar da gerçekten yardımcılar olsun.
Herkese kurban olduğum Allah.
Bütün ölmüşlere Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Yaralılara Allah şifalar versin. Kurban oldum Allah.
Buna hava tuz attım ki? Atmadım herhalde.
Enişte de.
Analarına, babalarına, bütün sülalesine Allah bol bol sabır versin diyor kardeş. Bizim yapacağımız dua.
Amin. Amin.
Başka bir şey yapamaz yani.
Ee.
Aynen.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bay bay sevgili takipçilerimiz, hayırlı Ramazanlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
İnşallah.